Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda 24 volt 10 amper çıkışlı olan bir adet güç kaynağımız ya da LED trafosu dediğimiz arızalı bir cihazımız var arkadaşlar. Buradaki cihazımızı test ettiğimiz zaman 14.5-14.6 volt gibi bir voltaj veriyor. Arızası nedir? Beraber çözümleme işlemini yapalım. Seri lamba üzerinden açtık. Bakın üzerine alıyor. Tekrar aç. Evet, 24 volt DC çıkışlı LED trafomuzun çıkış, güç kaynağımızın çıkışını görüyoruz. 15-14.5 volta kadar düşmüş. Normalde 24 volt DC olması gerekiyor. Bakın 24 volt DC vermesi gerekirken kaç volt veriyor? 14.67 volt. Kapat seri lambamızı. Ölçü aletimizi direnç kademesine aldık. Buraya yeni takmış olduğumuz potansiyometrenin uçlarını ölçelim. 484, 480 ohm, 483 ohm arkadaşlar. Üzerini değiştirelim. Bakın üzerini potansiyometre ile oynadığımız zaman değerini küçültüp büyütebiliyoruz. 1K'lık bir potansiyometre. Bakın 1K'ya kadar büyüdü. Yani buraya takmış olduğumuz potansiyometrenin 1K'lık bir potansiyometre. Arızalı olarak çıkartmış olduğumuza bir bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. 7.30 megaohm gösteriyor. Yaklaşalım ölçü aletine. Bakın 6.5 megaohm. Dışarıda 24 volt olmaması, 14 volta kadar düşmesi demek bu potansiyometre direnci, yani direnç değerini büyüttüğü için üzerine yaklaşık 10 voltunu alıyordu arkadaşlar. Bakın 5 megaohm gösteriyor. Ve buradaki potansiyometrenin değeriyle oynadığınız zaman da zaten değer değişmiyor. Herhangi bir değerinde değişme yok. Yani buradaki arızanın potansiyometreden olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın 5 megaohm gibi bir değer gösteriyor. Buradaki potansiyometreyi değiştirdik. Yine yerine aynı 1K'lık bir potansiyometre koyduk. Ve uçlarında az önce gördüğünüz gibi 1K'ya kadar ölçüyor ve değiştirilebiliyor. Buradaki potansiyometreyi değiştirdik. Şimdi çıkış voltajını görebiliriz.
Güç kaynağımız 14.6 volt çıkış veriyordu arkadaşlar. Bunun için ilk adımda şüphelenmemiz gerekli olan nokta çıkıştaki kondansatörler olmalı. Buradaki çıkış kondansatörlerin çıkarıp dışarıda testini yapabilirsiniz. Biz buradaki kondansatörlerin testini yaptık. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hemen çıkışında görmüş olduğumuz bu noktada bir adet potansiyometre ya da trimpot dediğimiz 1K'lık bir adet potansiyometre var arkadaşlar. İkinci adımda bunu söktük. Buradaki sökmüş olduğumuz potansiyometre bu noktada ölçümlerini yaptığınız zaman gördüğünüz gibi arızalı olan potansiyometrenin değişim işlemini yaptık. Ölçüm işlemini yapalım arkadaşlar. Çıkış voltajımızı görelim. Enerjimizi veriyorum. Enerjimizi verdik. LED lambamız yandı. Gördüğünüz gibi çıkış voltajımız 24.5 volta çıktı arkadaşlar. Buradaki güç kaynağının çıkış voltajının düşük olma sebebi buradaki 1K'lık potansiyometre. Bakın buradaki potansiyometreyi değiştirdiğimiz zaman çıkış voltajımızın da değişiyor olması gerekiyor. Bakın. 23.5, 24.5. Biz bunu 24 volta sabitleyelim. Evet, 24 volta sabitledik. Eğer arızalı olan güç kaynağımızın çıkış voltajı düşükse sizler ilk olarak buradaki çıkıştaki kondansatörleri çıkarıp kapasite değerlerini, yani mikrofarad değerlerinin üzerinde yazan değerlerinin kontrol edilmesi gerekiyor. Bizimkiler sağlamdı. Ve daha sonra ikinci adımda buradaki 1K'lık potansiyometrenin ya da trimpot dediğimiz buradaki malzemenin kontrol edilmesi gerekiyor. Eğer bu noktada da sıkıntı yoksa geriye doğru bu noktadan TL431 optokuplör şeklinde kontrol edebilirsiniz. Bizim burada arızalı olan 1K'lık potansiyometre bozuk, değiştirdik ve çıkış voltajımız geldi arkadaşlar.